Selam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun bir tık aksın. Portekiz'e gireceğiz. Gelmiyorlar. Benim diplomatik reputation niye kötü ya? Bunu ver. En azından diplomatik reputation kazanalım biraz. 43 dukatlı direkt kazancımız var. Allah bereket versin. 55K burada da. Benim gemilerim basıldı mı? Hani neredeyse basılmış. Gemilerimi ben bir şuraya alayım. Gemilerim de gelsin, savaşı açarım. Hiç affetmem. Bengal'e kadar da gidip işgal etmeyeceğim zaten. Bengal'in de bana geleceğini sanmıyorum. 100 dukat veririm. Köpeğiniz olsun. Declare War. Gibraltar için açıyorum. Sweden'da çağırdım savaşa. Geliyormuş. Gelsin. Sağda solda takılır. Bir şeyler yapar. Avusturya yine dediğimiz gibi şerefsizlik yaptı bize. O yüzden açtım gitti savaşı Gibraltar için. Gemilerini de çıkar şuraya. Sen de hemen buraya git. Aa, Kastilya'dan da access alırım ben. Military access verir diye düşünüyorum. O zaman sana bir Influence Nation ya, gel. Artık military access'ini vermen lazım ama şu an. Ha tam o verene kadar. Şu orduma bir tane hemen general. Bebeğim sen Burgos'a git. Siz de arkadan destekleyin bunu. Tamam mı? Şöyle bir yayılım yapalım yukarıya. Aşağıda şeyle savaşta mıyım? Etiyopya'yla. Savaştaymışız. Kalalım, savaşta kalalım. Hiç sıkıntı değil. Oo, gelin abi. Sizde asker varsa bizde de var kardeş. Ama bunların askerleri daha iyiymiş sanırım. Bir tık geri çekileceğiz. Avustur. Kanka gelmen lazım. Kanki. Bu güçlü çıktı. O kadar beklediğim kadar zayıf çıkmadı kanka. Borcunu ödesek gelse çok güzel olur aslında, değil mi? Tamam abi, dağılın. Sen şuraya geç. 30K da gelsin. Onlar o kaleyi yıkana kadar biz bunların içinden geçeriz. İçinden. Veriyorum lan military access. Bunun military access vermesi lazım. Hı. Güzel oldu. Hemen buraya gidelim. Legitimacy verelim. Onun dışında Etiyopya ile almışlar, evet. Devam. Etiyopya'ya bir yürüsün bir tane ordu. O zaman asker vermiyorum bari soldier ver lan. Ver bakayım bana. 12.000 asker lazım olur. Sen de gel buraya. Sen de şuraya gel.
Lüksemburg girmiş savaşa. Ya ne savaşı be? Başka bir şey olmuş. <laughs> Lüksemburg'a kısıyorum böyle. Niye savaşa giriyor be? Diplomatic Relation aldım. Şuradan bir military'e bir şeyler alamadım ya hiç. O çok canım sıktı. Herkes yenilendi mi? Sen de yenilen mi? Çok güzel. Hepiniz. Bigger Army. Devam. Of. Çok kötü oldu bu. Tamam, sen bir Gibraltar al da bir savaş skoru kazanalım. Biz şey çağırdık mı ya? Sweden'ı. İyi, Sweden <laughs> gelmiş en azından. Çok kötü kaybettik burada. Deli kaybettik. Gerçekten deli kaybettik. Better leave it. Nation. Çok deli kaybettik. O çok can sıktı. Orası gerçekten can sıktı. Avusturya gelmesi lazım ama. Avusturya şerefsizlik yapıyorsun Avusturya. Ya da Milan'ın gelmesi lazım. Biri gelse halledeceğiz aslında da. Diplomatik rapim çok kötü diye bana artistik yapıyorlar ya. Gel. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Diğeri de orada bir kalsın. Kim o kalan bir bakalım. O mount'una oturdu. En azından o güzel oldu. Burası da dağılık bir yerde hatırlıyorum. Show the province. Orası Hill'miş. Şunları da ayrı ayrı tut. Hemen attrition yemesinler. Swiss Warlord'la şeyimiz bitmiş. Manpower çekelim. Güzel. Worrisome. Okey. Hiç sıkıntı değil. Sen de buraya gel. Malaga'yı da alalım. Bir kere sağlam koymam. Bir kere yenmem buna yeter. Fazlasına gerek yok. Şunları da Autocrat Countrys'lere sal 3 tane. O buraya alana kadar ben bunu savaştan çıkartırım. Bunlar yenilenmiştir ya. Gidene kadar yenilenirler. Sal. Oraya bir gir. Nerede Lost? Gemileri mi kaybettik lan? Ay inanamıyorum ya. Hiç oraya bakmıyordum. O kötü oldu. İyi, burada bir aldık ordusunu. Sen şöyle çekil. Biriniz de şöyle gelsin. Dal dal dal. Şurası 92 ile kalmasın ama. Geri kalan şu 44'lü de Bern'e çekelim. Sen de gel burada bekle.
Avusturya bir gelmen lazım aslanım ya. Gelmen gereken önemli konular var. 85'e kadar düşmüş aslında. British Diplomatic Rep, Distant War, Avusturya Manpower. Ask for Prepare War diyebilsem gelir. Ama diyemiyorum şu an. Çünkü savaştayım. We are at war. Okey. Şu kaleye vuracağız. Yapacak bir şey yok. Daha şu neyse kalsın. Düşündüğümü yapmayacağım. Military liderimiz ölmüş. Kaledeki ölmesin de. Ya biz Burgos'a gidebiliyoruz ya. Sen Burgos'a git. Sen de şöyle gel. 30K'da şurada dursun. Aynı anda böyle yürütebilirim. Gerekirse paralı asker alırım deli gibi. Benim param var. Deli gibi akıyor. Tekrar Gibraltar'a git. Evet, 43K geliyor. Arkası var mı? Arkası var. Olsun, bir fight'ımız dönsün. Eksi 1 yedik ya. Eksi yemeseydik iyiydi. Bordeaux'a dönün. Ay bunu kaçırmayı unutmuşuz. Dön dön dön. Dön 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 dön. Wipe miydi lan? Vallahi wipe attılar ha. Çık sıkıntı. Anakarasını deli gibi savunuyor kendisi. Etiyopya. Şu an Etiyopya. Vur şuraya. Bir vur şuraya. Şu Etiyopya'yı bir çıkartalım savaştan. Ay. Vallahi kötü dayak yedik arkadaşlar. Gel abicim buraya. Sen de buraya. Gelmiyor mu lan hala? Şerefsiz evladı. Madefa düşmüş. Buna hemen bir tane komutan. Demian'a git. You lost mu? Nerede lost? Aa, yine bizim çocuğu dövmüşler. <laughs> Ben hep bunu unutuyorum be. Hiç buna gerek yok. Hiç Etiyopya'ya gerek yok. Tam bir dövdün. Tamam. Vallahi hiç Etiyopya savaşına gerek yok. Etiyopya çıksın bir savaştan. İlla bu kalesine vurduracak. Onun dışında deli gibi manpower çekeceğim şimdi. İyi izleyin. Bütün şeyi harcayacağım. 60K çok tatlı oldu. Ve bir tane de paralı ordu. Şu iyi bir paralı ordu alabilir miyim? 40 olur. Gel. O 40'ı Foix'e yetiştir. Paralı orduyu ölüme yollayacağız. Bu taktiği bilenler bilir. Daha önceki serilerde yapmıştık. Paralı ordunun komutanı da güzel geldi. Sen git karşıda bekle. Alırsınız, yürüyün. Güzel. Paralı ordu buraya. Hatta hepiniz buraya.
Yani bence de abi. Ama ordularımın şu an hiç morali yok. Kaçın. Buraya gelince yakalanıyor musunuz hala? Siz de girin lan. Çok garip ya. Fort Defense ver bakayım sen bize bir. Bir defans yapacağız belli oldu çünkü. Çıkacağım mı bebeğim savaştan? Çıkacağım mı gülüm savaştan? İlla bu kaleyi düşürdürecek bize. Dağılıyoruz tekrardan. Bordeaux. Bura. Bura. Sen de bura. Savaşı uzatabildiğim kadar uzatırım. Hiç sıkıntı değil. Benim manpower'ım da yoksa paralı çekerim. Deli gibi paralı çeker gelirim. Hiç umurumda olmaz. Paralı ordu nerede? Bu. Değil mi? Evet. Üçlü komutan olan paralı. Sen buraya geç. Ama şimdi yakalanacak mısın? Kesin yakalanmayacaksın. Şimdi gel. Dur. Admin bir şey aldım. Okey. Sen geri çık. Sen buraya gel. Sadece paralı ordum kalsın. Sen de buraya çık. Bu. Hı, güzel. Bu tekrar Gibraltar'a çıksın. Hayır. Gibraltar. Gibraltar'ı tekrar bir alalım. İşte şu kaleyi de bir düşüremedik. Hızlıca bir düşürebilseydik. En azından Sevilla'nın buradaki saçma orduları burada olmaz. Admin'i ver. Şimdi bir ofansif ideamız var. Değil mi? Ya da evet, ofansif idea alacağım abi. Şunu da ver. Şunu da militariye çek lütfen. Şuraya da vurmayacağım. Vurmayalım. Bizim toprağımız. Niye vuralım? Kaç kaç kaç. Karşıya kaç. Hiç uğraşma. Yine yakaladı bizimki ya. <laughs> Vibe yemesi var. Dön. Tamam dön. Orana dön. Hı. Çok güzel savunma yapıyor bu arada. Sonunda burayı düşürdük. 2'ye 1'lerde alabileceğimizi bilsem çok tatlı olacak da saldırdık mı Portekiz'i? Hiç paraya gerek yok. Portekiz'i salsın bir ya. Portekiz sal evet. Bir de var ver. Üstüne bir tık para. Çek şundan. Hadi bay bay. Buradaki ordumu artık yukarı çıkartabilirim. Buraya. Sen de buraya. Şu 50K'yı da tekrar buraya alalım.
Ayda. Lan hiç fark edemedik. Gir. Abi nasıl kaybedebiliyorum ya? Neyimiz bizim kötü? Moralimiz kötü değil mi? 6 moralimiz de var aslında da. Manevramız da iyi, disiplinimiz de iyi. Çok kötü zar attık. Çok kötü zar attık burada. Deli gibi manpower çekmeye devam. Ya niye manpower çekiyoruz oğlum ya? Çek bir tane paralı ordu şurada. Bir tane şurada çek. Yok, bir tanesini düş. Heh, onu şurada al. Onu da şurada al. Başka şunları alamıyor muyuz? Tamam, 3 tane daha paralı ordu çek. Aa, buraya şey çıkarmış. 10K'lık ordu gelmiş buraya. Şu haritayı bir normalleştir. Heh. Nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Şunu bir alalım. Lan nasıl geçebiliyor öyle? Neyse, bu 30K buraya gelsin. 15K buraya gelsin. Buraya gelsin. Buraya gelsin. Ayrı tutalım bunları. Bu da buraya gelsin. Hop. Bu da buraya gelsin. Bu da yok, kaleye gelsin bu. Manpower da çek. Bu savaş artık şey oldu. Manpower çekemiyorum. Fuck. Sen de artık gelmezsin değil mi savaşa bebek? 30 şeyden geçtiği için gelmiyorsun. Okey. Bebekler. Hepiniz buraya. 160 bilmem kaç K ile geldik. Vur buraya da. Buraya artık bir alalım. Onun dışında şu ordum geldi mi? Bir tane daha ordu çekiyordum ben buraya. Sen de biraz hızlı gel be oğlum. Şu 15K da gelsin. Gemilerimi de oraya taşı. Artık orayı bir alalım. Destroy Church. Geçtiğini anlamadım. Şanı büyük Osman Paşa. Düşür artık şu kaleyi ya. Ne kale kurmuşuz? Adamlar 2 dakikada düşürür, biz düşüremiyoruz. Hadi babacım. Hadi canım benim. Hadi düş artık. Yuh, %92 oldu, inanamıyorum. Evlenek Milan. Evlenek de sen de hiçbir işe yaramıyor yani. Ayıp oluyor Milan. Haberin olsun.
Sonunda. Gidin şunu kesin. Kaçma lan köpek. Neyse kaçtı. Bütün paralı ordularım Burgos'a. Burgos. Bizim askerimiz buraya. Benim askerim buraya. Dağılın bakayım. Burası niye 87 katlıyoruz? Sen de buraya git. Yok lan sen de buraya git. Sen buraya gel. 30K da buraya gelsin. Heh. Yürüyün abi hep beraber. Bunu boşver buraya gir. Ya. Şimdi yok. Abi çok saçma oldu. Yetişeceğiz ama. Yetiştik. Güzel. 13K ile üstüme doğru geliyor. Gel. Vur buraya da vur anasını satayım. Vur. Gemilerim aşağı gelsin hemen. Good rice tamam. Geldi mi? Geç Gibraltar'a. Sweden ne yapıyorsun abi? Sweden ne yapıyor abi? Bu kim lan? Bengal gelmiş. İnanamıyorum. Bengal gitmiş Suriye'ye yenmek istiyor ya. Çok saçma olaylar yaşıyoruz gerçekten. Bengal bir yürü git oğlum, seninle mi uğraşacağım harbiden. Nerede Bengal? Savaştan çıkmam diyor. Değil mi? Evet. Gibraltar'da aldığımıza göre hemen Malaga'nın kaleye vuruyoruz. Vur abicim. Neyin varsa vur. Gemilerinle vur, topçularınla vur. Ne istiyor? Aa, siktir git lan. Tahtımıza Avusturya geçeceğine İngilizler ölmeyi yeğler. Buradan şey kız. Düşmedi Burgos. Kesinlikle düşmüyor ya maşallah. Abi biz niye bu kadar kötüyüz ya? Şuradan bir özellik alalım. Trade alalım gel. Sonunda Burgos düşürebildik arkadaşlar. Bu bir mucize. Dönün. Şu 73K'sını alalım orada. Kaçmadan 40K kalsın. Evet. Çok güzel aldık. Toledo'ya. Niye öyle dolanıyoruz ki? Adamları takip etseydiniz. White Peace öneriyor bize şu an. Biz diyeceğiz ki White old White de yok, Peace de yok sana. Yürü git. Oo çok güzel. Al bunu. 20K'sına wipe inşallah. İnşallah wipe'dır. Göremedim. Bengal bir dur amına koyayım.
Çok güzel. Burada bir kayıp yaşadık. Ama dur. Toledo'ya vur. Benim kendi ordularım ya da paralı ordularım bir kısmı şuraya gitsin. Evet. Böyle bir dağılalım. İkiye bir ayrılalım. Nereye gidiyorsunuz gençler? Gençler. Okey. Tlemcen'e çekilmişler. Çekilsinler. Vurduk mu buraya? O zaman buraya da bir vuralım. Hep beraber buraya da bir vuralım. Burada hiç komutan yok mu ya? Lan bir tane komutanlı adam almamışım. Şuraya bir de. Hemen şuna güzel bir komutan. İyi bir komutan çekelim. Bu daha iyi. Gel. Dukat veririm. Borca da girerim. Alayına giderim. Kralını severim lan. Ordularım burada bir beklesin. Devam. Şöyle bir bakalım. Bengal çıkar mısın savaştan? Ali in the world. Tamam, birazdan çıkarım diyor Bengal yani kısaca. Abi şurayı çok acil düşürmeniz lazım. Aşağı 90'lık yollayacağız çünkü hadi. Biz buna bir build spy atalım ya. Daha hızlı düşsün kaleler. En azından keşke en başta yapsaydık. Kahire'ye düş. Aa, Kahire düştü. Adam bizden 1000 yıl sonra geliyor. Bizden 10 yıl önce kaleyi düşünüyor ya. Hadi abicim White Peace'e çıkmayacağım lan. White Peace'e çıkmayacağım bu savaştan. Gir. Birbirimize çok zarar verdik. Deli gibi zarar verdik. Buradaki orduların da buraya yetişmesi lazım. Dayanabilirsek çok güzel olacak. O 30K'sı. Dur. Buradakileri unuttum. Hiç umurumda olmaz. Onlar da girdi o savaşa. Evet. Evet abicim. Evet bebeğim. Gidebiliyor muyuz? Lizbon'a gidemiyoruz. Evora'ya hızlıca. Siz ne yapıyorsunuz? Siz Tayyip'e kadar kaçıyorsunuz. Tamam. Buraya da vur. Şimdi siz geri dönüyorsunuz abi. Buraya doğru gelin. Ya da şuraya doğru gelin. Bengal White Peace ile çıkarım diyor. Çık. Çok güzel oldu. Kendimi bitirdim bu savaşta ama biz biterken Portekiz'e bitti. En azından böyle bir içim rahatladı. Hatta buradaki ordularım gitsin şu 11K'yı bir alsın. Kaçma lan. Kaçmayacaksın. Buraya gel.
Keşke kaçsaymıştı. Tüh, kötü oldu. Buraya da. Abi aynı yerde kalacaktınız. Yanlış yaptınız. Bu kim? Benim ordum mu lan bu? Paralı askermiş. Sen git o zaman. Tamam. Bu 41K'yı da buraya alıyorum. Royal Marriage bitmiş Avusturya. Bitsin. Ben buraya girsem mi ya? İçeride 5000 kişi var. Artık düş. Düş artık. Biri ölmüş. Allah rahmet eylesin. Bana ne ya? Kim ölmüş? Gelmiş ve Strange alalım. Sanki din değiştirmeyi bıraktık ama alalım. Hazır bunu almışken bir din değiştirelim o zaman ya. Bir tane fazla nerede? Bu. Gel. İlk önce bunu al. Şu 12'yi bir al. Çıksın bir araya. 20 20'dir. Yok etme bunu. Çok güzel. Sonra bu 62'liyi almaya gidiyoruz. Hadi. Hayır. Keşke bunlara bir de adam gibi bir komutan olsaydı başlarında da. Bu savaşta yenilmezsiniz artık arkadaşlar. O kadar da değil ya. Harbi yenildik lan. Abi o zaman senden istediklerim var. Ben seninle ayrılayım ya. Toprak almadan çıkmam. White Peace'e çıkmayacağım abi. Hiçbir şekilde White Peace'e çıkmayacağım. Tamam mı? Ama ne alacağız biz bundan? Biz Portekiz'e niye savaş açmıştık lan? Bir şuradan toprak var ya şöyle. Evet, devam o zaman abi. Savaşı yapacak bir şey yok. Ben savaşıma devam ederim. Nereye gidiyorsunuz? Bir paralı ordu aldık o zaman. Bura. Başka mı paralı ordu? Abi, para çekelim o zaman. Çek abicim borç. Borç yiğidin kalmıştır. Al. Al biraz daha. Al. Şimdi tekrar bakalım. Hı. Bunu da burada çıkar. Bunu da burada çıkar. Bunu da burada çıkar. Borcumdan. Borcum borç ya, alıyorum gel. Öderiz, ne olacak? Manyak mısın? Burada çıkar. Burada çıkar. Bunu niye alamıyorum lan? Tamam neyse o kalsın. Yeter bu kadar. Çok da abartmamak lazım. Şurada bir tane ordunun başına benim şu 3 yıldızlı generalimi bir koy. Şunun var mı genel? Hepsinde geneli varmış ha. Tamam, bunun başına da şunu koy. Çıktı mı hepsi? Çıkmış. Güzel. Oyun akmaya devam. Bunlar bir dakika. Heh. Oyun akmasın. Akmasın. Beklesin bir dakika. Bebişler. Hepiniz buraya.
Düşürmesin. Düşürdü ya. Bekle oğlum 32K. Sürekli reinforce gelecek. Bekle. Bekle 95, 105. Bir sürü reinforce yedin değil mi? Gir buraya da. Tekrar bu kaleye vur. Lizbon'a gidiyoruz abicim. Hedef Lizbon. 83 Lizbon devam. Bizi bitiren savaş olarak bu savaşta tarihe geçireceğiz inşallah. Çok fazla paralı askerim var. Gir. Hı. Şu 15'i bir alabilirsek arkadaşlar. Durmasın öyle. Boşta durmasın. Alalım onu. Çok güzel oldu. Şunu da alalım arkadaşlar. Boşta durmasın. Şu boşta general olanlara ver bunları. Başka var mı boşta general? Yok. Yok değil mi? Okey tamam. 194K ile geliyorum be. Gemilerim ölüyor mu? Ölsünler anasını satayım. Dön. Çok güzel. Lizbon'a. Lizbon'a diye bağırıyorlardı. Vur buraya da. Girin lan sonra da. Lizbon'da düştü bebek. Şimdi ne yapacaksın? 36K'sını da alalım. Al onu da, al onu da, al onu da. Çok güzel. 20K'sını da al. Ver admin puanı. Çok güzel. Bu kim? Paralı ordu ama sıfırlanmış artık. Yok yani. Yani paralı ordu demeye 1000 şahit ister. Kalsın. Evet. Şimdi Portekiz'cim. Senin buralarda falan bir tane yerin vardır. Cannot hit core. Burayı verebiliyorsun. Evet. Sonunda aldık. Sonunda Hindistan'dan toprak aldık. Çok iyi. Bir an hapşıracak gibi oldum da. Hindistan'ın topraklarını aldığımıza göre. Buradaki topraklardan da bu kaleyi de ver lan. Benim kolonim senin koloninden daha büyük olacak abi. Ver bakayım buradaki Brezilya'da. Ve para. Hatta Brezilya boş ver. Benim Brezilya'm yeteri kadar büyük zaten. Sen bana para ver. Sen bizi çok borca soktun ya. Vallahi. Çok borca girdik. Hatta hiç koloni almaya da gerek yok. Ben senden sadece alabildiğim kadar bir para alayım. Bu kadar. Bu kadar mı para? Tamam. Şurayı da sal. Burayı da sal. Hatta bunlar kalsın. Tamam. Burada bir tık da gücümüzü arttıralım. Hatta şurayı da var ya. Kötü duruyor çünkü. Bir de şey aldık. Güzel. Şurada artık bir toprağımız var. Kalsın. 8 gün sonra barışımızı yaparız.
Ordularımı da artık ana vatana çekelim şöyle. Ya tamam, kes bir tık paradan. Hadi gittik biz. Şimdi arkadaşlar bir takım şeylere geldik. Bunu sil. Bu kalsın bizim ordumuz. Sen buraya git. Bunu da sil. Bu da kalsın. Bu da bizim ordumuz. Beriye gitsin. Bunu da sildim. Şimdilik bazı yerler kalsın. Taksit kalsın. Bunları aldığımız iyi oldu. How they are. Bu savaş harbi beni de bitirdi. Portekiz'e bitirdi. Benden para isteyecek utanmıyor musun lan? Piç. Benim param var. Abi senin paran var mı diye kaç defa lan sordum bana. Avusturya'nın da borcu varmış. Benim kim elayım ya? Milan. Biraz para ver kanka artık. İhtiyacım var çünkü. Evet. Onun dışında bu da benim ordum. O da buraya gelsin. Bu benim ordum değil. Sil. Bu da benim ordum değil. Sil. Bu da benim ordum değil. Sil. Tamam. Geri kalanların hepsini silmeyelim. Bize savaş açabilirler çünkü güçsüz görüp. Bunları böyle bir dağıtalım. Onun dışında Delhi. Evet. Artık benimle bence elay olursun. Artık o kadar da uzak değiliz. Hayda. Osmanlı ile elay olmuş. Improve vereyim yok. Belki benle de olur. O zaman biz de Gujarat'la elay olacağız bu gidişte de. Bakacağız. Bakacağız. Bu bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Gemileri de şuraya çekelim. Kendinize iyi bakın.